Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Texture Pack nasıl indirilir onu göstereceğim. E, çünkü hala Minecraft'ı, CraftRise'ı e, default pack ile oynayan var. Minecraft'ın kendi default pack ile oynayan var. Arkadaşlar buna gerek yok. Oyunumuzu daha zevkli ve güzel hale getirecek bir sürü texture pack var. Bunlar nasıl indirileceğini ve bunlar nasıl kurulacağını sizlere göstereceğim. O halde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Google tarayıcımızı açtık ve buraya Minecraft Texture Pack yazıyoruz. Ve Enter tuşuna basıyoruz. Ardından bakın burada Resource Pack for Minecraft falan diyor. Bir sürü site var burada. Girdik bunlardan birisine. Burada gördüğünüz gibi Survival içinde pack'ler var ama bizim olayımız P V P arkadaşlar. Buraya geliyoruz. P V P Texture Pack yazıyoruz. Geldik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tonlarca texture pack var. Bak bu e, pack mesela çok güzel bir pack. Çünkü eskiden de kullanılan bir pack'ti. Veya bunlar mesela bir sekiz dokuz dokuz paketleri. Mesela bunun bir tanesini seçtik, indiriyoruz arkadaşlar. Geldik, bak gördüğünüz gibi etraf bu şekilde. Buraya geldik. Burada Download Links var arkadaşlar, bakın. bir sekizden bir yedi arasında çalışabiliyor ve on altı X texture pack. Bastım arkadaşlar buna. Beni e, Mediafire sitesine attı. Burada indir tuşu var, görüyorsunuz. İndire bastık. Çıkan sekmeyi kapatıyor. Kapatmamıza gerek yok. Kaydet dedik arkadaşlar. Şimdi de nasıl size kurulacağından bahsetmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi masaüstümüze geldik. İndirdiğimiz e, texture pack yani WinRAR dosyası masaüstümüze gelmiş olması lazım bu şekilde. Şimdi klavyemizden Win tuş, Windows tuşuna basılı tutarken R tuşuna basıyoruz ve buraya yüzde appdata yüzde yazıyoruz ve tamama tıklıyoruz. Ardından bakın burada son oyuncu nokta CraftRise ya da Minecraft gibi şeyler var. Eğer siz T-Launcher üzerinden eğer Survival bir pack kurmak istiyorsanız nokta Minecraft'a basın ve burada Resource Pack var. Bunun içine gelin. Sonra e, CraftRise'da yapacağım e, şeyleri, adımları uygulayın. Şimdi bizim olayımız CraftRise olduğu için CraftRise'e geliyoruz. Nokta CraftRise'e geldim. E, Resource Pack'e geldim. Buradan yeni diyorum. Yeni klasör dedim. Video diyorum. Video dedikten sonra bu klasörü açıyorum. Şimdi sırada RAR dosyasını açıyorum. RAR dosyasını da açtıktan sonra e, çıkan şeyi kapatın. E, bakın burada benim indirdiğim texture pack'in ismi var. Buna çift tıklıyorum ve burada Assets, Assets, e, Pack M C Meta ve Pack P N G var. Bunların üçünü tutuyorum böyle seçerek sürekli bırak yapıyorum ve yeni açtığım klasörün içine atıyorum ikisini. E, şimdi size bunları e, texture pack'i oyunda göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi indirdiğimiz texture pack e, bizim burada e, S C'ye basıp ayarlardan kaynak paketleri kısmına gelmiş olması lazım. Gördüğünüz gibi ben e, iki tane yapmışım yanlışlıkla. Neyse, indirdiğim texture pack benim bu şekilde şu an. Etraf bu şekilde gözüküyor gördüğünüz gibi. Oyun değişti mesela. Daha ilk texture pack'im böyle değildi. Oyunum değişti. İsterseniz bir el Bedwars gireyim. Göstereyim kılıcın falan nasıl olduğunu. Eğer isteyen olursa ben bu şu an indirdiğim texture pack'in linkini koyacağım. İsteyen indirip oynayabilir. Şöyle göstereyim arkadaşlar nasıl gözüktüğünü. Yerler bu şekilde. Veya gökyüzü zaten benim kendi texture pack'im de. Skypack kullanıyorum ben. Veya ağaçlar bu şekilde. End taşı mesela bu şekilde. Harita bu şekilde gözüküyor. Camlar böyle gördüğünüz gibi. Yan tarafımızın ismi neymiş bakalım. Dragelma. Bakalım.
Kılıç bu şekilde. Bence gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Yana rushlayacağım. Eğer ölürsem çıkarım arkadaşlar oyundan. Altın külçeleri bu şekilde. Birazdan yününü de gösteririm sizlere. Şöyle bakın. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Ben tekstür pek güzelmiş. Bir tane daha versin altına. Gidelim şimdi. De kılıcı biraz kalınmış aslında. Biraz daha ince olabilirmiş. Yünler de bu şekildeymiş. Görmüş olduk. Şöyle hemen yan tarafımıza gidelim. Yükselelim. Tamam, öldürdük çocuğu. Eğer elersek çıkarım ben de ya. Çünkü video uzun olmasın. Çocuğu tokatladık. Neyse arkadaşlar. Kapanışı burada yapayım. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha çok bu tür, bu tür öğretici videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolara katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.